Aga kombine bak ya. Yani bu kombini arkadaşlar yemede yanında yat. Bu kombinin üstüne bu arada ben gider FARİD'İN ismini değiştiririm. Şuradan bunun ismini ne yapsak? Farid lmaox ne kardeşim ya. Buradan şöyle Ömer abim yapacağım. Ömer veya Cabbar abi yapacağım. Cabbar abim. Tamam. Değiştir lan. Heh, FARİD'İN ismini Cabbar abim yaptık arkadaşlar. Şöyle bakalım. Heh, çok güzel oldu. Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir Free Fire bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Overgamer Farid demeyeceğim. Farid İbnesi ismini değiştirmiş arkadaşlar. Kanal ismimiz aynıydı. Gitmiş farid lmaox yapmış. FARİD'İN hesabını inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım FARİD'İN hesabında neler var. Size ilk önce şöyle profilden göstereyim. Ee, profilindeki rozetlerin hepsi bir arkadaşlar. Yani bu manyak ismine böyle, ay ismi ne ya, rozetlerini bir bir yapıyor. Bu arada ismi derken demişken bunun ismini de bir değiştirelim arkadaşlar. Farid lmaox ne ya? Ben bu çocuğa kışkırtma yapmayacağım ama bu benim hesabıma çok girip eşyalarımı harcadı, kışkırtma videolar çekti. Ben sadece şu ismini değiştiririm. Cabbar abi falan yaparım veya Ömer abim falan filan yaparım arkadaşlar. Bunun hesabına bir göz atalım. Bakalım hesabında neler neler var. İlk önce şöyle kasadan başlamak istiyorum. Hesapta çok fazla kıyafet yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sadece eski yedinci sekizinci seçkin falan açık hesapta. FARİD'İN zaten bu oyuna ilk başladığı hesap. Şimdi nereden? Şuradan başlayalım arkadaşlar. Bu klasik kobra kıyafeti zaten şu geçenlerde gelmişti. Güzel bir kıyafet. Bu Mistik'te gelmişti arkadaşlar. Sonra böyle bir tanesi. Bu ne ya? Bu ne ya? Farid bu ne? Bu kıyafet ne kardeşim? Şöyle bir kıyafetimiz var arkadaşlar. Ee, bu da güzel. Şöyle bir beyaz saçımız var. Bunların hepsi bu arada bende de var arkadaşlar. Ben ama bu yok bende. yedinci seçkin maalesef açmamıştım. sekizinci seçkini açmıştım arkadaşlar. Böyle seçkin var. Bunun şapkasına bitiyorum. Birazdan kombini yapacağım arkadaşlar. Şöyle şu var. Sonra şöyle yeşil saçlı bir kostümümüz var. Burada böyle bir melek setimiz var. Melek setini de almış ama kaç elmasa çıkarmış hiç bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar videoya böyle bir like atıp bir de yorum atıp bana destek olursanız, abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu da gene mistik kıyafeti. Sonra burada böyle güzel bir solmuş çark kıyafeti var. Bunu geç. Bu gene ee, güzel değerli bir kıyafet ama oyuna tekrar gelmişti arkadaşlar. Bu gene solmuş çark kıyafeti. Bu da oyuna ikinci kez geldi. Bunları hızlı hızlı geçeceğim. Bunlar böyle güzel şeyler arkadaşlar. Bak bir arkadaşım olmak istiyormuş. Hemen engelleyelim. Farid lmaox kardeşimiz çok fazla listesine kimseyi almıyor. Bunları şöyle hızlı hızlı gösterelim arkadaşlar. Pembe saç. Sonra böyle bir e, sucuklu bir şef kıyafetimiz var arkadaşlar. Bu gene kombin değil. Şunu gösterelim. Şunu şöyle bakalım. Böyle yani hesap bu şekilde arkadaşlar. Burada böyle sekizinci seçkin de var. Buralarda böyle hızlıca göstereyim. Şimdi ben bir kombin yapacağım arkadaşlar. Efsanevi bir şey olacak. Bakın.
Bunda bakın başka hangi eski tişörtler var. Formalar falan, cart curt vesaire. Tamam, bunları geç. Şimdi sekizinci seçkini giyelim arkadaşlar. Ben bir kombin yapacağım şuradan. Nerede lan benim sekizinci seçkin? Heh. Kafaya da şu şapkayı taktık mı? Bandana da şunu takalım arkadaşlar. Şöyle güzel. Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Saç var burada. Ama sadece gözlüğü takıyor, anlamadım. Hangi gözlüğü taksam? Yani şu gözlüğü takalım arkadaşlar. Başka oğlum hiç mi bandana maske şey yok lan bu hesapta Farid? Şunu takalım arkadaşlar. Üste giydik. Alta da melek pantolonumuzu çekeceğiz tabii ki de. Aga kombine bak ya. Yani bu kombini arkadaşlar yemede yanında yat. Bu kombinin üstüne bu arada ben gider Farid'in ismini değiştiririm. Şuradan bunun ismini ne yapsak? Farid lmaox ne kardeşim ya. Buradan şöyle Ömer abim yapacağım. Ömer veya Cabbar abi yapacağım. Cabbar abim. Tamam. Değiştir lan. Heh, Farid'in ismini Cabbar abim yaptık arkadaşlar. Şöyle bakalım. Heh, çok güzel oldu. Zaten şöyle birlik kıdemlisi de benim. F F Cabbar Y T arkadaşlar. Farid'e bu arada istek atabilirsiniz. Cabbar abim yazarak istek atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi koleksiyona girip ifadelerine falan bakalım. Şöyle şöyle şunlar var. Önemli olan şu el, e, M P kırk ifadesi var arkadaşlar. Tavuk var. Şöyle yumruk var. Dans, mans, boks var. Bu ateş dansı var. Bunu manyak niye kuşanmıyor hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yani bu çocuk kafayı yemiş olmalı. Şöyle ifadelerini hızlı hızlı göstereceğim sizlere. Şöyle şınavmış, cart curt. Araçlara böyle hırsızlı geç. Makların. Çantalar. Oğlum şunu kuşansana ya. Bu çanta eskide kaldı artık kardeş. Bunları hızlı hızlı geç arkadaşlar. Böyle böyle bunlara da atlayalım. Çok fazla önemli şeyler değil bunlar zaten. Ya şunu, şunu kuşan zaten. Tamam, bu yeter. Çok fazla uzatmayalım. Silahlarına girelim bakalım Farid'in silahlarında neler varmış kardeş. M dört A bir varmış. Çok fazla bu arada Farid oyun oynamıyor arkadaşlar. O yüzden öyle pek silah milah takılmıyor. Yani ona M P kırk pompalı versen yeter. Scar altı seviye yapmış bu arada. Şunu şöyle kuşan abi. Yani dediğim gibi ona M P kırk ver arkadaşlar, geç. Bir de pompalı ver şöyle. Tamamdır. Bitti onun için. Çok fazla ee, bir şey yok. Yumruğu varmış üç tane. Oğlum şu yumruk daha güzel lan. Vallahi bu çocuk manyak. Bakın kaç tane şey var. Buzlu var. sekiz tane var. Bende bu arada yirmi dokuz tane oldu arkadaşlar. Şöyle. Farid'in hesabı bu şekildeydi. Bu arada maç geçmişine bakmak istiyorum. Bu çocuk. Bu çocuk hiç oyun oynamıyor ya. Vallahi maç geçmişi diye bir şey yok arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz profili. Yani bayağı eski hesap.
kırk sekiz seviye daha hiç oyun oynamaz bu. Anca gelir video çeker arkadaşlar sizler için. Bence e, FARİD'İN hesabı bu kadardı. Çok fazla anlatmaya da gerek yok. Çok fazla hesabını kurcalamak da istemiyorum arkadaşlar. Çünkü yanlışlıkla rozet alırım diye cidden çok korkuyorum. Ha bu arada şeyi de unuttum. Kasada açılmamış paketler var. Böyle bir kız paketi var. Bu mevcut, bu da mevcut. Bak bunu açmamış. Ne güzel kıyafet açmamış arkadaşlar. Burada da güzel kıyafet var, açmamış. Bunun şapkası falan çok güzel. Bunu da niye açmamış hiç bilmiyorum. Yani şurada şu var, şu var. Bunun sakallı desen efsane bir şey. Bunu açmamış. Ya burada da açılmamış böyle paketler var arkadaşlar. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Farid'e bir kışkırtma çekim diyordum da arkadaşlar hiç gerek yok. Zaten hesapta harcayacak bir şey göremedim. Yani rozetlerini falan da hiç almak istemiyorum. Bir sonraki Free Fire videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.